Evet.
Herkese merhaba çocuklar.
Evet arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bak biz
Nasılsınız? İyi misiniz çocuklar?
Evet.
adımız
Evet, şimdi Kıvanç heyecanından yine bana söz vermiyor çocuklar, duyduğunuz gibi. Bir dakika bekler misiniz?
Anne bu kadar. Dur Kıvanç.
Dur. Evet çocuklar, şimdi yeni bir oyun aldık. Onu deneyeceğiz sizinle birlikte. Bakın nasıl şimdi biliyor musunuz çocuklar? Bekle bir saniye, elini çek.
Sen aç anne.
Bakın böyle ağzını açtık çocuklar. Şimdi bunun nasıl oynayacaksınız biliyor musunuz? Elleme.
Biliyorum anne ben.
Dur ben anlatayım. Şimdi bunu e, dişlerinden böyle yasaklı olan dişler var.
Anne ben anlatabilir miyim?
Ona dokandığınız zaman, onu bastırdığınız zaman elinizi kapıyor. Elinizi kaptırmayacaksınız. Ama hangisi olduğunu bilmiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi bekle, ben size çevireyim. Heh, hadi bakalım sırayla.
Anne, anne. Biz, ben bu oyunu internette araştırıyordum
Evet, hadi sırayla, tamam mı? Şimdi Ahmet sen başlıyorsun. Bak, bakın çocuklar, şimdi bir tane dişi yaptık.
bu arada.
Evet, Kıvanç da yaptı.
Doğru.
Bakalım kimin eli... Aa, Kıvanç'ın eli kaldı. Acıdı mı Kıvanç?
Anne bu arada internette araştırdığıma göre
Hayır. Ben düşmüş.
Evet.
değişiyor bütün yanlış dişler.
Şöyle yapalım mı? Heh. Evet. Şimdi Kıvanç başlıyor. Ahmet yaptı, Kıvanç yaptı, Ahmet yaptı. Bakalım kimin eli kalacak? Evet çocuklar, bakın bütün dişleri kapattılar. Ee? Aa, ne yaptın? Kıvanç kendi, ama bak bir şey söyleyeyim mi Ahmet ve Kıvanç? Kıvanç bekle. Çok ardarda basmayın, tamam mı? Biriniz basın, bir bekleyin ondan sonra. Bas bakalım sen. Aa, <laughs> ya çocuklar gene Kıvanç yani kaldı. Kıvanç'ın elini tuttu. Senin elin tatlı mı acaba Kıvanç?
Evet.
Çok mu tatlı? Evet, şimdi Ahmet de. Aa, bu sefer Ahmet kaldı. <laughs> Tamam tamam, açıldı. Bekleyin ama sıra bekle. Elini çek oğlum. Ahmet.
Tamam çıktım.
Evet.
Kıvanç çok iyiydi. Kapat.
Hayır, kapatma. Devam. Kıvanç elleme.
Hey.
Evet. Aa! <laughs> Ya Kıvanç seni üç kere tuttu.
Beni bir kere.
Karışık bas sen de Kıvanç. Kuşlarımız da arkadan ötüyor çocuklar.
Anne sen yeni bir kuşumuzu göstermedin arkadaşlara.
Evet, gösteririz sonra. Hadi devam et bakalım. Dur Kıvanç bekle.
Aa! Aa, yarıda kaldı. Ama öyle yapma, öyle yapma.
Doğru yanlış dişlerde oluyormuş.
Bak gene kaldı, gördün mü? Kapat onu ama çok sert yapma. O zaman oynayamazsın.
Evet.
Dur şimdi Kıvanç bir dakika bekle. Kıvanç, Kıvanç bana bak. Ahmet sen de bak bana. Şimdi bir yarış yapalım, tamam mı?
Evet.
Ee, beş kere Kıvanç beni dinle. Beş kere elini kapan yenilsin. Tamam mı? Hiç elini kaptırmayan kazanıyor.
Ama bu kapıldığımız yerler sayılmıyor değil mi?
Evet, onlar sayılmıyor. Şimdi bekle bir dakika. Anladınız mı ne yapacağımızı?
Anladım.
Ha, bir. Ama bir, iki, üç diyecektik. Tamam dur bekle, basma şimdi. Bir, iki, üç. Kıvanç başlasın, dur. Heh. Elinizi çekin ama bastıktan sonra. Evet çocuklar, şimdi bakalım kim kazanacak, kim kaybedecek. Aa!
Bana ne önce kapıyı.
Ee? Evet Kıvanç birazcık sen iki kere bastığın için abin bir, abin kazandı, sen kaybettin.
Ben basacağım önce.
bir sıfır şimdi Ahmet bir, Kıvanç sıfır. Bastıktan sonra elinizi çekin, diğeri bassın. Evet şimdi.
Hmm.
Evet çocuklar. Bunlar sırayla basıyorsunuz. Aa! Ah! Ahmet kazandı yeniden.
Bana ne önce ben başlayacağım.
Dur bekle Kıvanç. Evet. Aa, bu sefer Ahmet sen kaybettin. iki bir oldu.
Yok. Kıvanç kaybetti.
Hayır, sen basarken oldu ama. Tamam mı? iki bir oldu.
Anne, anne bak.
Şöyle yapalım mı?
Bu oyun burada değil. Böyle.
Ahmet, Ahmet öyle olmuyor. Diğer tarafa geç. Evet.
Ya ikinciyi bastı hile.
Kıvanç tek tek yapıyoruz Kıvanç. Aa!
Aa!
Kıv- Ahmet üç oldu, Kıvanç bir. beş olan kazanıyor, tamam mı?
Dur önce ben başlıyorum.
Bekle Kıvanç, bir bekle.
Evet.
Evet.
Evet. Sen de. Ben de.
Aa! <laughs> üç iki oldu, Kıvanç iki.
Anne nasıl? Ben bir şey anlatacağım Kıvanç.
Dur bekle Kıvanç.
Bu oyunu ben internetten araştırırken dişlerin yeri değişiyormuş. Sadece şu yakalandığımız.
Ya bu böyle.
Baksana bana Kıvanç. Bak abin ne anlatıyor Ahmet.
Heh.
Ne anlatıyordun?
Ben hani bunu anne her yerden araştırmıştım ya.
Evet.
O zaman ne gördüm yanda söyleyeyim mi?
Ha, ne gördün?
Buradaki di- yanlış dişlerin yeri değişebiliyormuş.
Aa, o demek ki farklı bir şey var. Hadi şimdi devam edelim mi? üç Ahmet'ti, iki Kıvanç'tı. Ama ben başla diyeyim, öyle başlayın. Öyle sen de birazcık kurallara uyman gerekiyor Ahmet.
Bu oyunda başta falan yok Bir,
Başla var. Ben başta demiştim sayacağım diye.
bir, iki, bir, iki, üç.
bir, iki, üç. Şimdi Ahmet bastı, Kıvanç'ta. Bas Kıvanç.
Var.
Evet. Tek tek basıyoruz. Elimizi çekiyoruz bastıktan sonra.
Ben bastım mı?
Bas şimdi, sende sıra.
Şimdi ben.
Evet. Aa!
<laughs> Ben
<laughs> dört iki oldu. Evet, son sayımız şimdi Ahmet kazanırsa beş oluyor ve komple bölümü kazanmış oluyor.
dördüm. Bas.
Biraz böyle şey, timsahın ağzını bu tarafa çevirin, arkadaşlarımız da baksın. Heh, evet. Heh, sen de öyle dur Kıvanç. Evet. Aa, kim? Ahmet şey oldu. Kaçtı? dört üç oldu çocuklar.
Hayır, sen dört.
Bekle ama bir de. Evet. dört sen, Kıvanç üç. Evet, şimdi Ahmet bastı. Kıvanç bastı. Elini... Aa, dört dört. <laughs> Acıtıyor mu elini?
Acıtmıyor, acıtmıyor.
Değil mi? Bence de acıtmaz gibi. Evet, şimdi kazanan komple kazanmış oluyor. Aa, kim? Ama bak.
Aa.
Hayır, ikiniz de kazanmadınız. Son bak, bekle bir dakika Kıvanç.
Dur.
Kıvanç bir dinler misin beni Ahmet?
Efendim.
Bak, ikiniz aynı anda bastığınız zaman kazanan olmuyor, tamam mı?
Evet.
Şimdi son bir son turu bir daha oynayacağız. Ondan sonra kazananı göreceğiz.
Dur, önce ben şey.
Ama bak bekle bir dakika.
Sayacak anne.
Bastıktan sonra elinizi çekin, tamam mı? Arda arda basmak yok. Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Üçümüz birden say.
Hadi üçümüz sayalım.
Bir. Ondan geriye sayalım.
Kıvanç basma. Kıvanç hayır.
Bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç. Başla. Dur. Sırayla biriniz.
Önce.
Heh, bas Kıvanç.
İnşallah yakalanır.
Hadi bakalım, çok heyecanlandım. Karışık bassanıza.
Hayır. Sırayla ilerleyeceğim.
Ama bence öyle.
<laughs> Ben kazandım anne.
E, kimin? Aa, Kıvanç kaybetti çocuklar. Ahmet kazandı. Oley.
Oley. Ama biz yine de devam edelim.
Evet, Ahmet beş olduğu için. Kıvanç, Kıvanç. Kıvanç.
Hadi.
Kıvanç baksana bana bir. Kıvanç abini tebrik et. El sıkış bakalım abiyle. Tebrikler. Bakın böyle de centilmen davranıyorlar. Evet, tamam.
Bakın kim ka- kim kazandı? Ahmet kazandı değil mi?
Evet.
Aferin size. Böyle sırayla oynuyorlar çocuklar. Siz de bu oyunları seviyorsanız lütfen videolarımızı kaçırmayın.
Like atıp abone Evet.
Birlikte oyunlar oynayalım.
Like atıp abone olmayı unutmayınız. Kaç like aldı bu videomuz? Çabuk söyleyin.
Evet, arkadaşlarımıza bay bay yapıyoruz.
Yoksa size çok kızarım. Bay bay.
Görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Size çok kızgınım.
A- Kıvanç bay bay yap arkadaşlara.
Çok kızgınım size.
Neyse çocuklar, Kıvanç oyuncağa daldı. Görüşürüz.